Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu sağ sol aynalarının omuzlardan dolayı arkayı görememesi sebebiyle uzatma aparatları ile ilgili olarak birçok sorular geliyor. Onunla ilgili olarak yardımcı olmak maksadıyla bu videoyu çekiyoruz. Şimdi bu Freccia 150 ile ilgili olarak malum biliyorsunuz GP Composite'in üretmiş olduğu ayna uzatma aparatları var. Onları da malum biliyorsunuz fiyatlar yüksek. Alternatif olarak bir ürün bulduk. N11'de. Bulmuş olduğumuz ürün NMAX'lerle ilgili üretilmiş bir ürün olarak yazılıydı. Fakat uyumlu olduğu söylendi. Denemek için aldık. Aldığımız ürün şu şekilde bir ürün. Basit alüminyumdan üretilmiş. 10 milimlik diş açılmış. Ve bu şekilde üretilmiş olan bir ürünü deneyeceğiz. Şimdi normalde ürünleri takarken malum biliyorsunuz ki bazı motorlarda ters diş açma durumu söz konusu. Daha önce karşılaştığımız bir durumdu bu. Özellikle sağ aynada yaşıyorduk bunu. Normalde aynayı sökerken bu şekilde sökmemiz gerekirken bu şekilde sökmemiz gerekiyor. Yani alışkın olduğumuz sıkma metodunu aslında açma için kullanmamız gerekiyordu. Ben ondan tedirgindim. Ama Freccia 150 düz olarak üretilmiş, düz diş olarak üretilmiş ve bu şekilde işimize yarayacağını düşünüyoruz. Şimdi kullandığımız anahtar, bazı arkadaşlar sıkıntı yaşayabiliyorlar. Ben kurbağacı kullandım. Kurbağacı işte şuradaki somunun genişliğini ayarlayacak şekilde buradan takıyorsunuz ve bunu normal şu şekilde döndürerek aynamızın açılışını gerçekleştiriyorsunuz. Ondan sonraki aşama takma kısmına geldiğimizde devam edelim. Evet, bu 10 milimlik olarak verdikleri malzemenin cıvatanın buraya girmesi gerekiyor. Pardon. Evet, bu gelen yanındaki 10'luk 25 milimlik bir M10 cıvatanın buraya oturması gerekiyor. Bununla ilgili herhangi bir problem yok. Normal bağlantımızı yapacak şekilde. Zaten gelen ürünün içerisini görüyorsunuz. Şuradan görünüyor olması lazım. Dişler açılmış bir şekilde hazır. Bundan sonraki aşamada zaten yapmamız gereken basit takma işlemi yapacağız. Bu sol tarafa aynamızı sabitliyoruz. Sağ tarafa da normal somunumuzu yerleştirerek içerisine doğru takacağız. Evet. Cıvatımızı yerleştirdik. Vidanın içerisine girecek şekilde yavaş yavaş diş kaptırmadan çeviriyoruz. Evet. Bunu yine bir alyan anahtarımızla düzgünce sıkıştırmamızı yapıyoruz.
Açısını ayarladıktan sonra iyice sıkıştırıyoruz. Evet, aynalarımızın şu anda aparatlarını taktık. Bu şekilde aynalar daha uygun bir şekilde mesafeden yaklaşık 6 santim civarında bir mesafeyle açılmış oldu. Evet, şimdi biraz sonra aynalarımızın da aparatlara montajını yapıp sonucunu görelim. Buradaki deliği yine aynı şekilde diş kaptırmadan yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, montaj işlemimiz tamamlandı. Şu anda gerçekten efsane bir görüntü. Arka taraftaki omuzlarımız artık görünmüyor. Yani şu anda arka tarafın çok rahat bir şekilde görülebildiği duruma geldik. Yapmış olduğumuz çalışmada şu şekilde bir montaj ile sonuçlanmış durumda. Yani orijinal gibi bir ürün diyebiliriz. Ve fiyat olarak da benim aldığım şu anda GP Composite'in ürünlerine göre baktığımızda çok daha uygun bir fiyata mal ettik. Bayağı uygun. Yani anladığımız şey şu oldu. Yaklaşık 61 milimlik bir uzatma, 10 milimlik düz dişlere sahip olan bir uzatma aparatıyla aynalarımızı çok rahat bir şekilde alabiliyoruz. Yani marka takıntısına hiç girmeye gerek yok. Bulabildiğiniz en uygun fiyatta olan hangisi ise onu direkt alıp kullanabiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese kolay gelsin.